Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans oynayacağız. Bugün Clash of Clans'ta yine yan çarımızdayız. Düzen yapacağım. Ne diyor? Beyler klan oyunlarında klandan bir e, şeye gelmiş. Yeni bir klan buldum. Evet, onu da e, söyleyeceğim. E, şunu şöyle yapayım. Bu sefer e, mikrofonu başka bir açıda şey yaptım. İnşallah sesi iyi gider. Beyler klan oyunları. Tamam. Zaten biz şu an klan oyunlarında değiliz. İstek gönderdik. Şu an bir kişi aktif. Kimmiş o? Ahmet. Galiba anne. Tam bize şeyini gönderiyor bize ne? Ee, her neyse. Kralsın Ahmet abi. Her neyse. E, ordumuzu eğitelim. Dört tane var. Bar basalım. Ee, bir tane daha bas ya aman. O kadar da şey değil. Tamam. Şu orduyu basıp. E, bu arada size geliştirmeleri söyleyeyim ben neler yaptığımı. Şuna geçelim. Duvarlar full. Bastım. yirmi beş mi elli tane mi de duvarımıza bastım. Ondan sonra full şey yaptım. Direkt bastım yani duvarları full hepsini beş level şu an. Şu an şuradaki bunları bastım. Bakalım bunları bir daha basamıyoruz. Evet, bunları basmıştım. Evet, şimdi hatırladım. Ee, şunu bastım. Evet, bunu hemen beşe verelim. Bu ordu kamplarımız beş. Bunu diker dikmez zaten direkt dördü yükselttim. Gördüğünüz üzere. Ee, büyücü kulesinde basalım. Ee, yıldırımı şu an ikiye veriyorum. İkinci seviyeye. O biter bitmez barbara basacağım. Ee, yani buna bir daha basabiliyorsanız basabiliyorsak e, direkt tekrar yıldırım büyüsünü basacağım. Ee, onun haricinde okçuyu dört yaptım. Üçünü birden e, beşe basacağım. Bunlar da üçünü birden altıya basacağım. Yani üçleri mesela üç tane bundan var. Üçünü birden basıyorum. Mesela üç tane, iki tane depomuz var. İkisini birden basacağım bunların. üç tane olsaydı üçünü birden basacaktım. Bunlarda ne yapacağımı söyleyeyim. İlk önce şunu sekize kadar getirip üçünü mesela şu üçünü sekize verip yani dokuza verip şu ikisini de sonradan dokuza vereceğim. Aynı şekilde bunlara da onu yapacağım. Ama ondan önce depolar. Depoları geliştirmeyi düşünüyorum. Çünkü zaten şu an ganimet ordusu, ganimet kasmak için ordu basıyorum. Yani e, orduya az maliyet harcıyorum. Ama fazla ganimet alıyorum. Yani e, nasıl diyeyim? Mesela şuradan size birkaç tane savaşımı göstereyim. Konuyu da fazla saptırmak istemiyorum. Bakın iki yüz kırk dört bin, iki yüz yetmiş bin kara iksir bile almışım. Onun haricinde iki yüz elli bin, iki yüz elli üç bin, yüz yetmiş bin. Hepsini de kazandım. Bir şunu da yenildim.
Bakın görüyorsunuz zaten burada. Çoğundan baya baya zaten yenilgi önemli değil. Şunu da üçlemişim ama o başka. Ha. Şuradan sonra işte ganimet ordusu. Bunu da Y B J'den gördüm. Yani eski videolarına baktım. Ganimet kasma ordusu falan diyor böyle. Hem maliyeti az hem de nasıl diyeyim bak yirmi iki bin iksir, ben iki yüz bine yakın iksir alıyorum. O zaman hemen e, köy yeni köy düzenimize geçelim arkadaşlar. E, şu an ben biraz konuşmayacağım. Sizler zaten buraları hızlı bir şekilde izleyeceksiniz. E, o zaman e, siz izlemeye devam edin. Ben de yapmaya devam edeyim. Evet arkadaşlar, şu anlık e, bu şekilde bir şey yaptım ama e, zaten e, birkaç önceki videoda söylemişimdir galiba. Köy düzeni yapmayı pek fazla beceremiyorum. Elimden geldiğince yani video konusu işte e, sizleri eğlendirmeye amaçlı şeyler yapmaya çalışıyorum. Umarım beğenirsiniz. E, şu an videoyu durdurup aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, şuraya şöyle bir şey yaptım. Ee, en azından e, şuradan atıp direkt balonları e, hava saldırıları daha kolay yapılır bu şekilde. Hava savunmasını yıkıp buna ilerleyebilir. E, ve büyücü de dışarıda. Orayı da kapatmam lazım. E, umarım güzel bir köy düzeni olur. Hadi o zaman devam edelim. Evet. E, ben şunu şu an şey yaptım. Şuraya alayım. Bence oradan daha da güvenli olur diye düşünüyorum. Çünkü neden diye soracaksınız. Soranlar için hemen söyleyeyim. Büyücü kulesini yıkabilip yani yıkıp buradan ilerleyebilirler. O yüzden sıkıntı olabilir.
O yüzden orayı bir kapattım. Yani orada daha büyü fabrikasını kıracak, bunu kıracak, bunu kıracak. Aslında balon atarsa yani direkt ona gelir de. Yani şu an zaten bunu ikiye veriyorum. ikiye verene kadar sıkıntı da ama ikide biraz daha güçlü olacağına inanıyorum ve daha da iyi olur. Evet, şu an kaydettim köyümüzü, etkin olarak ayarla dedim. Bakalım, bence hem düzenli oldu hem de nasıl anlatsam bir de savaş yapıp videoyu burada sonlandıralım diye düşünüyorum. Nasıl bir şey yaptım? Yani savunma içte olacak. Duvarlar görüyorsunuz bu şekilde oldu ama onlar şey yapıyor yani, birleşik değil zannetmeyin. Birleşik onlar. Yani mesela şöyle sıra seç dediğiniz zaman düzeliyor. Mesela şuradan sıra seç diyelim. Gördüğünüz gibi düzelecek. Bak, şurası zaten bağlanıyor. O yüzden şey yapmayın. Ben onu ilk başta göre için şey yaptım. Şurayı da seçelim. Mesela böyle düzeliyor ama onunla uğraşmayacağım şimdi. Her neyse. Hem burada mesela şuna tıklayacağım girer girmez. O hepsini toplayacak. Şuna yani orada şuna tıklayacağım. Hepsini toplayacak tıkır tıkır tertemiz. Yani bence güzel oldu ama e, şurada bir e, aksaklık oldu. Hava savunması açıkta kaldı. Hava saldırılarına e, daha açık bir köy haline geldi bizim köyümüz. E, İleriki videolarda zaten söylerim, e, saldırılarda mesela hava saldırıları mı yaptılar? E, ya da yendiler mi yenemediler mi, şu kadar da mı kaldılar, üçlediler mi, birliklerine göre bir eleştiri yapacağız. E, klanımızı göstereyim. Klan güzel bir klan. Bağış klanı. Mesela e, liderimiz altı bin bağış yapmış. Bana da sürekli atıyor. Affan diye bir arkadaş var. Mesela bunun e, bağışı bin dokuz yüzlerdeydi. Şu an iki bin yüze çıkarmış sabah daha. Yani bağış klanı, isterseniz gelebilirsiniz. Görüyorsunuz şurada e, klan ismi var. Yani love büyük. Yani A'sı küçük tabii. Siz direkt büyük yazarsanız zaten çıkıyor. Love yer otuz sekiz otuz sekiz T R. E, klan etiketini e, açıklama kısmına koyabilirsem koyacağım. E, hadi o zaman bir savaşa geçelim. Evet. Gördüğünüz üzere çok güzel bir köy. Tam yerli yerinde. İksiri biraz az ama olsun. E, şu an toplayıcılar dışarıda. Aslında buraya dalsak mı ki diye düşünüyorum şu an. Ya şey olaraktan biraz kapalı bir köye benziyor ama alabiliriz aslında ya. Klan Kalesi'nden bir şey çıkabilir mi? Bir level klanları var. Klan Kalesi kontrol yapalım. Güzel bir şey çıkmadı. Ee, öncelikle şuradan Şu birliklerimi atıp e, büyücü kulesini ve havanı alsam mı almasam şu an onu düşünüyorum. Çünkü biraz güçlü köy ve zorlanacağımıza, zorlanacağımıza benziyor. Şuradan e, büyücüyü atıp bir deneyeceğim. Hadi bakalım. İnşallah duvar kırıcı da vursun. Tamam. En azından az buz bir şey kırdı. E, şuradan da şuna gitmez misin be? Aa, gidiyor. Güzel, tamam. E, o da onu alsın. O zaman hemen e, ganimet kasma savaşımıza başlayalım. Şöyle şuraya atalım. Güzel bak. Şuradan. Heh, tamam, onlar onu aldı. E, şimdilik iyi gidiyoruz gibi. E, şu duvar kırıcıları neden alıyorum diye soracak olursanız e, içeri giriyorlar bazen. Güçsüz köylerde mesela falan. Onlar da içeri girmeleri için mesela şuradan iki tane yolluyorum baba. Oradan giriyorlar içeri. E, topla atmamaya çalışın. Yayvan atın. Yani yaygın bir şekilde atın. Mesela şuraya iki tane yıldırımı çakıp e, onları güçsüzleştirebilirim ama şu an dört levelde zaten. Belediye binamı bastığım için bana bir güçlendirme verdi. Hem ordularımı güçlendiriyor hem e, neydi o? Altın madenlerini hızlandırdı. Evet. Bak mesela burada girdi. Ondan ben bir yüzde kasabilirim tabii ki de yıkarsa. Yüzde o kadar önemli mi? Tabii ki de değil ama yıldız alamadığınız zaman yüzde çok önemli oluyor. Şu an böyle bir skor aldık. iki yüz bin altın. İksirde biraz sıkıntı çektik ama zaten iksirimiz vardı. O iksire şu anlık fazla gereğimiz yok. Gördüğünüz üzere neredeyse bütün yani her şeyi yetiyor iksirimiz ve onun şeyine de burada altı yüz seksen bin iksir. Yani şu anlık iksire ihtiyacımız yok. Ordumuzu da basalım, eğitelim. Böyleydi. Bir de yan köyümü göstereyim isterseniz. Şöyle bir yani şu anlık e, <clears throat> daha fazla bir şey yapamadım ama yirmi sekiz bin, yirmi beş bine bir şeyi basabiliyordum. Neydi o? yirmi beş bine burada bir şey yok. Onu fullledik. Full değil mi? Bakalım bir. Güzel, full, tamam. Ya burada yirmi beş bine ne basıyordum ya ben? Altın madenini basmıştım. Galiba iki yüz bin mi bu, yirmi bin mi? İşte ona galiba topu basmıştım. Tam hatırlamıyorum. Ya topu basacağım çünkü yirmi beş bin diye bir şey hatırlıyorum. İsterseniz bir de burada savaş yapalım. Artık Clash of Clans'la alakalı videolar izlemeye başladım ve içerikler daha da çok aklımda gelişmeye başladı ve daha çok içerik üretmeye başlayacağım. Yani mesela e, nasıl diyeyim, savaş yapmayı falan, savaş işte askerleri, birimleri, onları falan güzelce şey yaptım. Bir tane abi vardı. O çok güzel video çekiyor. Onun kanalına da abone oldum. Ben de öyle düşündüm. Şimdi ben de böyle güzel videolar çekersem insanlar da beni görüp abone olur. otuz sekiz bin abonesi vardı sanırsam. Hatır, düzgün hatırlıyorsam evet. otuz sekiz bin abonesi vardı. otuz beş bin miydi ben abone olduğumda, öyle bir şeydi. iki üç gün falan. Ya üç bir hafta olmamıştır ya. dört gün falan oldu ben abone olalı.
E, bu köyde zaten fazla bir şey yok. E, alabildiğim kadarını alıyorum. Zaten e, rakip de fazla bir şey yapamıyor. Ben fazla bir şey yapamıyorum ama bazen ben yeniyorum, bazen rakip yeniyor. Gördüğünüz gibi şu an ben yendim. Bakalım klana ne yazmışlar. E, klanda Murat diye bir arkadaş var. Daha yeni gösterdim. Murat mıydı? Mehmet miydi? Neydi ismi unuttum. Murat otuz sekiz. Evet. Bu arkadaş e, ya bizim o Dragon Life hiç iyi değil ya. Adam bağış atmıyorlar. E, ne bileyim. E, bu köyde ben de bağış atamıyorum ama e, yan köyüm de bu, burada. E, yani buradakiler gelişmişler. Yani kendilerini geliştirmiş. Ben de mesela buna kaç mesela buna bakıyorum, tamam mı? Mesela balonu yok. Ben atabilirim iki level. Çünkü benim iki level attığım balon onların hiçbir karına gelmez. Mesela bu adam kaç bak büyü atabiliyorsun mesela. Ben de öyleyim. O yüzden orada mesela klan kurdum kendime. O klanda şu anlık zaten küçük bir klan, kanal olduğumuz için fazla bir insan gelmeyeceği için, yani kupaları da yüksek olmayacağını düşündüğüm için nasıl anlatayım? Bana birim asker gönderemiyorlardı. Yani o askerler de yani arkadaşım falan vardı. Onlarınki mesela dört level balon, üç level balon, dört level değildi galiba onunki. Ama mesela burada yani bu hesap değil de bu hesaba zaten fazla bir şey gerekmiyor da bir şeyimizi de gönderelim o zaman. Basalım mı ya? Bas gitsin hadi bakalım. Bayağı bir geliştirme yaptım. Köyde acayip geliştim. Yani bu köyde bayağı bayağı bir gelişebiliyorum. Eyvallah. Yani rica ederim yazacaktım, eyvallah yanlış yazdım. Ee, her neyse e, videomuz buraya kadar olsun arkadaşlar. Ee, beni ve videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup e, bu videoyu beğendiyseniz like atıp dediğim gibi kanalıma, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. E, aşağıda Instagram adresim var. Oradan beni takip ederseniz güzel olur. E, klanın dediğim gibi klan çok iyi. Güzel bir klan. Zaten görüyorsunuz kupası sıfır kupa. Yani onu yükseltirler diye umuyorum. Yani herhalde yükseltirler, bilmiyorum tam. bin dört yüz falan yapacaklar galiba. Onun haricinde görüyorsunuz zaten bakın altı bin bağış, işte iki bin bağış, onlar dört yüz bağış. Yani dört yüz bağış da iyi bir şey. Yani o adam dört yüz kim bilir kaç bin tane şey, kaç bin demeyeyim de yani. Atanlar var. Affan ve e, şu arkadaş Murat otuz sekiz arkadaş e, güzel şeyler gönderiyorlar. <laughs> Videoyu bir türlü kapatamadım. Dediğim gibi umarım beni beğenmişsinizdir. Videolarımı beğenmişsinizdir. O zaman beğendiyseniz kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir yorum yaparsanız güzel olur. Sizleri seviyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.